Merhaba. Ne güzelsiniz siz. Merhaba. Yapma. O da bana atlayacak şimdi.
Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, burası Sinkot. Üstüne çıktık Bakırköy'e. Şuradan bir manzara. Manzaramız şekil, önümüzden çekil hesabı. Gördüğünüz gibi herkes ev yapıyor köylere. Hakan burada kazı yapmışlar ha. Buraya bir proje yapmışlar. Aşağıda. Bu işleri kim yapıyor bizden habersiz. <laughs>
Tabii.
Mustafa da kazı var burada çünkü. Evet, projeleri hallettik. Ardanuç yaptık. Oradan geldik Bakırköy'e. Merkez köy Bakırköy. Buraya ilk defa geliyoruz. Daha önce hiç gelmemiştim. Göl manzaralı baraj. Barajı. Siz de görün istedim Bakırköy'ü. Hava serin arkadaşlar. Artvin soğudu artık. Bu saatlerde yağmur başlıyor, gök gürlüyor falan filan. Gördüğünüz gibi manzaramız. Ve size camiyi de göstereyim. Bu şimdi Sinkot Camii mi acaba? Sümbüllü, evet. Burası da Sinkot arkadaşlar. Yanlış bilgi olmasın, doğrudur değil mi Sümbüllü Sinkot?
Olur usta.
Şimdi yoksa evet, şurası baraj gibi. Çoruh Nehri artık durgun akıyor. Akmıyor daha doğrusu, gördüğünüz gibi. Çoruğu bu hale getirdiler. Evet arkadaşlar. Yorulduk. Eve gideceğiz şimdi. Bugün işlerimizi hallettik. Projelerimizi yaptık. Dönüş yolundayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sizi şu manzarayla biraz daha baş başa bırakacağım. Sonra da video çok uzun olmasa sıkılabilirsiniz. Beğenin arkadaşlar. Hiç beğeni yok ya. Neden beğenmiyorsunuz? Hakan Yavuz neden beğenmiyorlar videolarımı? Hakan Yavuz yine küstü, konuşmuyor. Neyse, buralar manzarası çok güzel değil. Kapatıyorum o yüzden. Hoşça kalın. Bye.